Batman ve Dracula popüler kültürün en ikonik iki figürü. Birisi karanlığın şövalyesi, diğeri ise gecenin efendisi. İki karakter de zeki, güçlü ve son derece kararlı. Peki ya karşı karşıya gelirlerse kim kazanır? Bölüm bir. Karanlığın Uyanışı. Gotham City'nin karanlık gökyüzünde yarasa figürü süzülüyor. Batman, şehrin suçlularıyla savaşmak için her zamanki gibi tetikte. Aniden bir sis bulutu beliriyor ve içinden ürkütücü bir figür çıkıyor. Uzun boylu, soluk tenli ve keskin dişli bir adam, Dracula, Gotham'a gelmiş. Batman ve Dracula karşı karşıya gelirler. İki figürün de bakışları keskin ve kararlıdır. Dracula, Batman'a saldırır ve pençeleriyle onu yaralamaya çalışır. Batman, çevikliğiyle saldırıları savuşturur. Savaşın şiddeti artarken, Batman bir an için dengesini kaybeder ve Dracula'nın pençeleri omzunu sıyırır. Acı ve öfkeyle dolu bir şekilde Batman, Dracula'ya yumruk atar ve onu geriye iter. Bu sırada Alfred, Batmobile'yi kullanarak savaş alanına gelir ve projektörleri açarak Dracula'yı kör eder. Güneş ışığı olmasa da projektörlerin parlak ışığı Dracula'yı zayıflatmaya başlar. Bölüm iki. Yarasanın Planı. Batman, Dracula'nın zayıflıklarını araştırmak için dedektiflik becerilerini kullanır. Güneş ışığı, gümüş, kutsal su ve haçın onu etkileyebileceğini öğrenir. Alfred'in yardımıyla Batman bir plan hazırlar. Dracula'yı Gotham Katedrali'nin çan kulesine çekmeyi ve onu güneş ışığının altına hapsetmeyi planlar. Bölüm üç. Robin'in yardımı. Planı uygulamaya koymak için Batman ve Alfred, Gotham Katedrali'ne giderler. Dracula'nın dikkatini çekmek için Robin, şehrin farklı bölgelerinde patlayıcılar patlatır. Dracula, Robin'i takip etmeye başlar ve onu katedrale kadar kovalar. Plana göre, Robin katedrale girdikten sonra Batman Dracula'yı içeriye çekecek ve onu güneş ışığının altına hapsedecektir. Fakat plan ters gider. Dracula, Robin'i yakalar ve onu vampir dönüştürme tehdidinde bulunur. Bölüm dört. Son Savaş. Batman, Robin'i kurtarmak için her şeyi yapmaya hazırdır. Dracula ile son bir savaşa girer. Batman, tüm becerilerini ve araçlarını kullanarak Dracula'ya karşı koyar. Alfred de katedralin çanlarını çalarak Dracula'nın dikkatini dağıtmaya çalışır. Savaş sırasında Batman, Dracula'yı güneş ışığının altına çekmeyi başarır. Fakat Dracula son bir hamleyle Batman'ı yere serer ve onu öldürmek üzereyken Robin araya girer ve Dracula'yı gümüş bir kazıkla kalbinden yaralar. Dracula acıyla kıvranarak yok olur. Bölüm beş. Gotham'ın Kurtuluşu. Gotham City kurtulmuştur. Batman, Robin ve Alfred şehrin karanlığında bir kez daha zafer kazanmıştır. Batman, Dracula'nın pelerinini alır ve onu Gotham'ın simgesi haline getirir. Bu pelerin, Batman'ın şehrin karanlığına karşı verdiği sonsuz mücadeleyi simgeler.
Dracula'nın yok oluşunun ardından Gotham'da diğer vampirler ortaya çıkmaya başlar. Batman ve Robin bu vampirlerle savaşmak ve şehri korumak için yeni bir mücadeleye girişirler. Dracula'nın yok oluşunun ardından Robin'in vampirlik yetenekleri ortaya çıkar. Batman, Robin'i kontrol altında tutmaya çalışırken onu bir kahramana dönüştürmek için de çaba gösterir.